Bir şey izlemeden yemek yiyememek. Arkasında müzik olmayan videoyu izleyememek. Boş kaldığımız anda koşa koşa bir sosyal medya platformuna girip kaydırmak. Yanınızda konuşulanları unutmak, fark etmeden sosyal medyada saatlerinizi geçirmek ve bu konuda giderek daha da umursamaz hale gelmek. Bunlar size tanıdık geliyor mu? Muhtemelen geliyor çünkü bunu kolektif bir şekilde yaşıyoruz. Hepimizin başına aynı anda geliyor. Beynimizin üzerindeki kontrolü yitiriyoruz. Sokağa çıkın bakın, gerçekten bilinçli bir şekilde insanları gözlemleyin. Yürüyen merdivende bile herkes telefona bakıyor. Kimse boş duramıyor. 15 saniye boş duramıyoruz. Ve bunun bir adı bile var. BRAIN ROT. BRAIN ROT yani beyin çürümesi 2024'ün kelimesi seçilmiş Oxford tarafından. Bu da bence işin ciddiyetini gözler önüne seriyor. Peki beynimizi kaybedecek miyiz? Beynimiz böyle çürüyecek mi? Geri alamayacak mıyız? Ne olacak bundan sonra? Beynimiz gerçekten geri alınamayacak bir şekilde çürüyor olabilir mi? Eğer ilk defa tanışıyorsak merhaba, ben İlayda. Bir süre önce beynimin kontrolünü yitiriyormuşum gibi hissettim ve bununla ilgili bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm. İyi haber, beynimizin kalıcı olarak çürüdüğünü düşünmüyorum. Kötü haber, bugün bununla alakalı önlem almazsak geri dönülemeyecek zararlar verebilir bize. Fiziksel olarak beynimizde kalıcı bir hasar yaratabilir mi bilmiyorum ama geri dönüşü olmayan zarar deyince şunu kastediyorum. Mesajlara geç cevap verdiğimiz için zayıflayan arkadaşlık ilişkileri. Yemek yerken sohbet etmek yerine televizyonda bir şey izlediğiniz için giderek uzaklaştığınız sevgililer. Bunlar çok gerçek problemler ve her gün biz fark etmeden küçük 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 oluyor zaten. Giderek birbirimizden uzaklaşıyoruz. Mesela bazı arkadaşlarınızla ilişkiniz muhtemelen sadece birbirinize komik videolar göndermeye döndü. Bunu farkında mısınız? Belki de buluştuğunuzda bile birbirinize konuşmak yerine telefonunuzla oynarken komik bir şey gördüğünüzde birbirinize gösteriyorsunuz. Bugün size kendi dikkat süremin düştüğünü fark ettiğimde benim yaptığım şeylerden bahsedeceğim, aldığım önlemlerden bahsedeceğim ve kazanmaya çalıştığım alışkanlıklardan bahsedeceğim. Beynimi çok seviyorum ve beynimi korumak istiyorum. Umarım siz de korumak istiyorsunuzdur. Beynimize sahip çıkalım. Öncelikle şunu kabul etmem gerekti. Kontrol bende. Ne kadar sosyal medya platformlarını suçlamak istersek isteyelim, aslında kontrol bizim elimizde. Kimse zorla bize bir video açıp izletemez. Gözlerimizi, ellerimizi, her tarafımızı bağlayıp bize zorla bir şey izletemezler. Biz izlemeyi seçiyoruz. Biz o sosyal medya ikonuna tıklamayı seçiyoruz. Biz kaydırmayı seçiyoruz. Orada olmaya karar veren biziz. O yüzden kurban rolü oynamayı bırakmamız gerekiyor. Sosyal medya platformları bizi bağımlı hale getirmek için, bizi içeride tutmak için ellerinden geleni yapıyor diye düşünebilirsiniz. Ama bu düşünce sizin ne işinize yarıyor? Bu düşünceye tutunmayın. Yani evet haklısın, sosyal medya platformları bunun için algoritma geliştiriyorlar zaten. Bizi içeride tutmak için. Bütün mantığı o. Ama onların çok güçlü, bizim çok zayıf olduğumuzu düşünürsek mesafe kat edebilir miyiz? Hayır. Kendimizi koruyacak bilinçli kararları bizim kendimiz için vermemiz gerekiyor. Özellikle benim bağımlılığım var, asla kendimi kontrol edemiyorum gibi cümleler mesela asla işinize yaramaz. Bağımlılığın varsa Git tedavi ol. Ama bağımlılığın olmadığını sen de biliyorsun. Buradaysan, şu anda bu videoyu izliyorsan senin çok yüksek ihtimalle klinik düzeyde bağımlılık olarak görülecek, bağımlılık olarak kabul edilecek bir durumun yok. Bugüne kadar neden bırakamadın? Çünkü bırakmayı denemedin bile. Evet, zor biliyorum ama bunu kabul edelim. Bunu kabul etmek bizi çok rahatlatacak. Çünkü en azından tamam, benim hayatımın, kaderimin kontrolü başkalarının elinde değil. Ben kendimi kurtarabilirim diye inanmaya başlayacaksınız. Kurban bilincinden bahsetmiştik, hatırlıyor musunuz? Kendi hayatınızda kurban olmayın. Özgür iradeniz var. Bu özgür iradenizi elinize alın. Bu durumu sadece benim yaşamadığımı, başkalarının da yaşadığını fark etmek beni rahatlatmıştı açıkçası. Demek ki sadece benim başıma gelmiyor ve demek ki bir çözümü var. Bu konuda okumaya başladım. Özellikle doktorların yazdıklarını okudum ve sosyal medyanın bizim iç dengemizi nasıl bozduğunu anlamaya çalıştım. Aslında sosyal medyanın bizim bir şeylerden keyif almak ya da keyif almamamızı etkilemesinin sebebi hormonlar. Mesela dopamin var ya, herkesin mutluluk hormonu dediği hormon. O hormon aslında mutluluk hormonu değilmiş, bunu öğrendim. Dopamin uzun zamandır görmediğimiz bir arkadaşımızı ya da sevgilimizi görmek üzere olduğumuzda salgıladığımız bir hormonmuş. Yani bir nevi heyecan ve beklenti hormonu diyebiliriz. Dopamin yemek yedikten sonra bize mutluluk veren hormon değil de yemeği yapmak için bize gerekli olan motivasyonu veren hormonmuş yani. Şu anda bir kitap okuyorum ve bu beynimizin nasıl çalıştığını ve hormon dengemizi nasıl sağladığını anlatan bir kitap. Adı The Hour Between Dog and Wolf. Gerçekten çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Orada diyor ki mesela dopamin olmasaydı işte meyve toplamaya gitmek için ya da avlanmak için hiçbir motivasyonumuz olmazdı. Sadece olduğumuz yerde ulaşabildiğimiz yemeği yerdik. Çünkü bize keyif veren tek şey yemek yemek olurdu. İnsanoğlu işte sadece seks yapardı, yemek yerdi, uyurdu ve açlıktan ölürdü bir noktada. Çünkü sana sadece onlar keyif veriyorsa onu yapmak istersin. Daha fazlasını yapmak istemezsin. Ama bizim dopamin hormonumuz bizi oradan kaldıran şey. Sabah uyanmamızı sağlayan şey, heyecanlanmamızı sağlayan şey. Bu dopamin dediğimiz hormonu sosyal medyadan tabiri caizse damardan alabiliyormuşuz. Çünkü her parmağımızı kaydırdığımızda bir heyecan, bir beklenti oluşuyor. Şimdi ne göreceğim? Acaba şimdi ne çıkacak karşıma? Ve mesela bir videoyu beğenmeseniz bile biliyorsunuz ki onu kaydırdığınızda karşınıza daha eğlenceli bir şey çıkabilir ve bazen daha iyi bir şey görürüm umuduyla kaydırdıkça kaydırıyorsunuz. Acaba şimdi ne gelecek diye düşünüyoruz. Ve bu bizim için o kadar kolay elde edilen bir hal alıyor ki normalde keyif alacağımız şeylerden keyif almayı bırakıyoruz. Mesela işte arkadaşlarımızla sohbet etmek ya da çimenlere uzanıp bulutları izlemek. Hani böyle çok tatlı bir şey yersiniz ve ondan sonra yediğiniz daha az tatlı bir şey size tatsız gelir ya tadını bile alamazsınız. Öyle bir şey yaşıyoruz bir nevi. O yüzden evet, telefonu elinizden bırakmak, telefona elinizin gitmemesi biraz zor bir şey şu anda. Çünkü çok fazla şeker yediniz ve daha fazlasını istiyorsunuz, daha azını değil. O yüzden kasıtlı bir çaba göstermemiz gerekiyor. Nasıl bozduysak öyle düzelteceğiz. Kasıtlı bir çabayla. Ben bunları fark ettikten sonra ilk başladığım şey meditasyon oldu. Ben bir süredir meditasyon yapıyordum zaten ama yaptığım meditasyonlar genelde daha böyle spiritüel diyebileceğim meditasyonlardı.
Bunu fark ettikten sonra farkındalığımı arttıracak meditasyonlar yapmaya başladım. İngilizce'de mindfulness diye de geçiyor. Bu aslında bir yetenek. Etrafımızda olan biten şeyleri fark etmek, kendi vücudumuzu fark etmek, nasıl hissettiğimizi fark etmek. Bunların hepsi zamanla biz bunun üzerine çalıştıkça geliştirilebilen şeyler. Bunun için de iki uygulama kullandım. İlk önce uzun bir süre Headspace kullandım. Ondan sonra Open diye başka bir uygulama buldum ve ona geçtim. Bu iki markayla da işbirliğim yok. Sadece isimleri geçtiği için reklam yazacağım ama kendim kullanmaya başladım ikisini de ve ikisi de İngilizce bu arada. Meditasyonun güzelliği şu oldu benim için. Birincisi kendimi dinlemeyi öğrendim. Vücudumda şu an nerede ne oluyor, nasıl hissediyorum, bir duygu hissediyorsam eğer onu neremde hissediyorum, nasıl nefes alıyorum, nefesi neremde hissediyorum, her şeyi fark etmeye başlıyorsunuz. İkincisi, etrafımı dinlemeyi öğrendim. Gözümü kapatıp mesela meditasyonun yönlendirmesiyle etrafımdaki sesleri dinledim. Arkadan işte araba sesleri geliyor, tren sesi geliyor, uçak sesi geliyor, işte üst komşunun kedisinin pıtı pıtı gezdiğini duyuyorsun. Ve bu bana kendimi çok iyi hissettirdi. Dedim ki bu etrafımda akan bir hayat var ve ben bu bütünün parçasıyım. Küçük şeylerden keyif alabilmeye ve küçük şeyleri takdir edebilmeye başladım. Özellikle mesela bazı meditasyonlarda şey de yapar. İşte etrafını kokla, nasıl bir koku alıyorsun der. Ve daha önce evde hiç fark etmediğiniz bir şeyin kokusunu alırsınız. Bu şekilde ben yaklaşık 2,5-3 senedir meditasyon yapıyorum sanırım. Ve öyle çok uzun saat saat meditasyonlar değil, genelde günde 10-15 dakikalık meditasyonlar yapıyorum. Ve bunu her gün yapamıyorum ama olabildiğince sık bir şekilde yapıyorum. Ve şu an öyle bir noktaya geldim ki bazen böyle yolda yürüyorum ve yolda yürürken gördüğüm bir bitkinin işte ne kadar güzel olduğunu düşünüyorum. Ya da işte kokluyorum onu ve ne kadar güzel koktuğunu fark ediyorum. Mindful, yani tamamen farkındalıkla burada olmanın, şu an burada var olmanın nasıl bir şey olduğunu öğrendim. Müthiş bir şey. Mesela şu anda burada oturuyorum. Arkama yaslandığımda hissettiğim o desteği ya da işte kıyafetlerimin yumuşaklığını, halının dokusunu, her şeyi hissediyorum, farkındayım ve şükrediyorum bunun için. Ne kadar güzel bir koltuğumuz var diyorum ya da işte ne kadar yumuşak bir halımız var diyorum ya da işte bu kıyafet ne kadar yumuşak, bana çok iyi geldi diyorum. Şükür bilinci buymuş galiba. Bunu yaptığınızda yavaş yavaş telefona o kadar da ihtiyacınız olmadığını fark ediyorsunuz. Çünkü etrafınızda takdir edecek çok fazla şey var. Telefona ihtiyacınız yok. Ya mesela yürüyen merdiven örneği vermiştim. Yürüyen merdivende çıkarken parmaklarını hissetmeye çalışabilirsin. Nefes alışverişini hissetmeye çalışabilirsin. Etrafındaki insanları gözlemleyebilirsin. Onlara bakabilirsin. İşte arkadaşlıklarını ya da birbirlerini ne kadar sevdiklerini görebilirsin. Gerçekten bakınca çok güzel şeyler görüyoruz. Kabul ediyorum, meditasyon uzun vadede sonuç veren bir şey ama mindful olmak için, şu anda farkındalığınızı arttırmak için bugün yapabileceğiniz daha küçük şeyler de var. O da telefonumuzu yönetmek. Ben bir anda tamamen telefonu elimden bırakmayı hedeflemedim. Çünkü çok gerçekçi olmazdı. Günde işte saatlerce elimizde tuttuğumuz bir alet sonuçta bu ve bir anda ben bunu tamamen bırakıyorum deyip bir köşeye atmak çok zor olurdu ve sürdürülebilir olmazdı. 2-3 gün kendime sıkıp yapsam bile ondan sonra tekrar aynı alışkanlığa geri dönerdim muhtemelen. O yüzden ben önce sosyal medya kullanımımı azaltmaya çalıştım. Yani telefon zaten elimde. Telefonu bir şekilde elime alacağım ve telefona bir şekilde elim gidecek biliyorum.
Ama en azından sosyal medyaya girmeyeyim dedim. Bunun için de bir sudoku indirdim telefonuma. Mesela trendeyim, işte otobüsteyim, bir şekilde toplu taşımadayım, bir yerden bir yere gitmeye çalışıyorum. Ya da boş zamanım var, birini bekleyeceğim. O zaman elim telefona gidiyorsa mesela sudoku açıp oynuyordum. En azından vaktimi o şekilde geçiriyordum sosyal medyada kaydırmak yerine. Hem de bir faydası var en azından. İkincisi, telefonumdan kitap okumaya başladım. Telefonuma kitapları indirdim ve telefonumda vakit geçirmek istiyorsam şimdi bir kitap açıp kaldığım yerden onu okumaya devam edebiliyorum. O çok güzel geldi bana. Hatta o kadar sevdim ki artık neredeyse bütün kitaplarımı telefonumdan ya da bilgisayarımdan okuyorum. Tek uygulama var zaten. İkisi senkronize. Telefonum ve bilgisayarım senkronize. O yüzden biraz telefonumdan okuduktan sonra bilgisayarıma dönüp bilgisayarımdan okumaya devam etmek istediğimde direkt kaldığım yerden devam ediyor. Eğer özellikle mesela işle alakalı bir kitap okuyorsam ve onu iş olarak görüyorsam bilgisayarımdan okumayı tercih ediyorum. Sosyal medyadan uzaklaşmaya çalışırken kitaplarla da yakınlaşmış oldum. Başka birinde de şunu gördüm mesela. Telefonun ekranını siyah beyaz yapma özelliği varmış. Onu yapmış. Direkt telefonu siyah beyaz görüyorsunuz. Artık renkleri görmüyorsunuz. Ve bunun telefonu daha az çekici hale getirdiğini söylüyordu. Çok işine yaradığını söylüyordu. Artık telefonu eskisi kadar elime almıyorum diyordu. Bunu deneyebilirsiniz. Ya da sosyal medya platformlarına kısıt getiren uygulamalar var. Onları kullanan birkaç kişiyi gördüm. Mesela işte atıyorum diyor ki bana sadece şu uygulamayı 30 dakika girmeme izin ver. Ondan sonra kilitle, açma. Eğer işinize yarayacaksa bunu deneyebilirsiniz. Ama açıkçası ben bunların ikisini de denemedim. Yani telefonun ekranı siyah beyaz yapmak ya da telefondaki uygulama kullanım süresine kısıt getirmek. Çünkü o zaman kontrol bende olmayacaktı. Ben kontrol elimde olsun istedim. Kendi kendimi kontrol edebilmeyi istedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ben kendim bilinçli olarak o uygulamayı açmak istemeyeyim ya da açmak istediğimde kendimi bilinçli olarak durdurayım. Bunu pratik etmek istedim. Ama eğer bu seçenekler sizin işinize yarayacaksa en azından başlangıç aşamasında böyle bir şey de deneyebilirsiniz. Sosyal medyadan koptukça zaten insan telefonu eline daha az almaya başlıyor. Giderek daha az ihtiyaç duyuyorsunuz. Her şeyi bir anda çözmeye çalışmayın. Adım adım gidin. Tek seferde tek bir şey çözmeye çalışın. Odak bence egzersiz yaparak arttırılabilecek bir şey. O yüzden her konuda odağımı arttırmak için egzersizler yapmaya çalıştım. Şimdi biraz ondan da bahsetmek istiyorum size. Bilinçli olmaktan. Sosyal medya konusunda odağımı arttırmak istediğim için, odaklanma süremi arttırmak istediğim için kısa içerikler yerine daha uzun form içerikler izlemeye başladım. Mesela daha fazla YouTube videosu izlemeye başladım. Geçenlerde bir haber görmüştüm. Ekran görüntüsünü aldım mı hatırlamıyorum ama bu Amerika'da TikTok kapandı ya. Şey diye haber yapmış bir haber sitesi. Gençler TikTok'un kapanmasına 2.4 saniye üzüldü. Çünkü ancak bu kadar odaklanabiliyorlar TikTok sayesinde falan gibi bir haber yapmışlardı. Çok komik geldi bana. Tabii ki bu sadece TikTok'un suçu değil. Ve çok doğru bir haber dili de değil bu arada. Ama komikti ve ekran görüntüsünü aldıysam onu buraya ekleyeceğim. Bir de bunu söyleyince başka bir tane daha tweet geldi aklıma. Galiba bunun da ekran görüntüsünü almıştım. Çünkü zaten böyle bir video çekmeyi planlıyordum. Onu da bulup ekleyeceğim buraya. Kız şey diyor. Film açtım. Beni ikna etmek için bir saniyesi var falan gibi bir şey diyor. O da mesela çok komik. Evet, hani %100 doğru ve gerçekçi değil ama anlıyorum ne demek istediğini ve o da bana çok komik gelmişti. Konuma dönüyorum şimdi. Bilinçli olarak gerçekten öğrenmek istediğim konulardaki videoları bulmaya çalıştım ben. Yani madem burada zaman geçireceğim, madem sosyal medyaya geliyorum ve sosyal medyada vakit geçirmek istiyorum, en azından işime yarayacak bir şeyleri takip edeyim, işime yarayacak bir şeyleri izleyeyim. O yüzden bir içeriği seçip onu sonuna kadar izlemeye çalıştım. İçeriği çok çok beğenmesem ya da işte orada anlatılan fikre %100 katılmasam bile sonuna kadar kalmaya çalıştım. Hem odağımı hem de sabrımı arttırmak için bir egzersiz olarak gördüm burayı. Bu arada bunu kolaylaştırmak için şöyle şeyler de yapıyorum. Algoritmayı kontrol etmenize izin veriyorlar ya bu sosyal medya platformları. Bir videoyu görmek istemiyorsam, buna benzer videolar görmek istemiyorsam hemen işte ben bununla ilgilenmiyorum diye tuşlar oluyor genelde. Ona basıyorum ve o tarz videoları benim önüme çıkarmasını engelliyorum. Böylece benim gerçekten daha fazla seveceğim, daha fazla faydalanacağım ve sosyal medyada geçirdiğim vakti verimli kullanmamı sağlayacak türden videoları, içerikleri görmeye çalışıyorum. Bunu da bilinçli bir şekilde algoritmamı eğiterek çözdüm diyebilirim. Bir de mesela dizi izlerken elim bir şekilde telefona gidiyorsa kendimi hemen durduruyorum ve kendimi diziye, işte filme odaklı kalmaya zorluyorum. Ya da telefonda bir şeye bakmam gerekiyorsa o anda gerçekten işte birisi mesaj attı, ona cevaplamam gerekiyor. O zaman diziyi durduruyorum. Sadece telefondaki mesajı cevaplıyorum. Ondan sonra telefonu bırakıp tekrar diziyi başlatıyorum. İki şeyi aynı anda yapmıyorum. Zaten bence unutkanlığımızın sebebi aynı anda birkaç şey yapıyor olmamız ya da yapmaya çalışıyor olmamız. Ne kadar yapabiliyoruz bilmiyorum. Mesela arkadaşınız bir şey anlatıyor. Siz arka planda başka bir şey yapıyorsunuz. Başka bir şeyle uğraşıyorsunuz. Odağınız onda olmadığı için <laughs> diyorsunuz. Bir şekilde cevap veriyorsunuz ona otomatik komutlarla. Ondan sonra unutuyorsunuz ne konuştuğunuzu bile. En azından benim için böyle oluyor. O yüzden ben tek seferde tek bir şeye odaklanıyorum artık. Ve yine bilinçli olmak konusunda bir diğer tavsiyem de eğer odaklanmakta zorlanıyorsanız odağınızı dağıtan şeyi gözünüzün önünden kaldırın. Telefonunuza mı gidiyor sürekli eliniz? Kendinizi kontrol edemiyor musunuz? Telefonunuzu başka bir odada bırakın. Ya da akıllı saat mi kullanıyorsunuz? Akıllı saatinizin bildirimlerini kapatın. Benim bütün sosyal medya platformlarında bildirimlerim kapalı. Bir dönem akıllı saat kullanıyordum. O zaman da bütün bildirimlerimi kapatmıştım. Yani telefona gelen bir şeyi bir daha kolumda da görmek istemiyorum diye her şeyi kapatmıştım. Çünkü bir şeye odaklanmış bir şekilde çalışıyorsunuz. Tik tik oradan bir şeyler geliyor size ve hemen bakmak istiyorsunuz. O yüzden orayı kapatın. Bilinçli bir şekilde mesajlara ne zaman cevap vereceksiniz, maillerinizi ne zaman kontrol edeceksiniz, kime ne zaman arayacaksınız, ne zaman yazacaksınız. Onların vaktini bilerek hareket edin ve ben bu uygulamaya neden girdim diye düşünün. Çünkü mesela şunu da görüyorum. Burada psikolog olmadığım için kimseyi yanlış yönlendirmek istemiyorum ama bence internette ADHD olduğunu iddia eden çok fazla kişi var ve insanlar kendi kendilerine tanı koyuyorlar. Diyor ki mesela bir odaya giriyorum, ne yapacağımı unutuyorum ya da zamanı yönetemiyorum. Bunlar bence psikolojik olarak, mental olarak bir hastalık yaşadığınız için değil. Odaklanmıyorsunuz ki. Yani bir şey düşünürken aynı anda 3-5 şey düşündüğünüz için tabii ki o odaya geldiğinizde ne yaptığınızı unutuyorsunuz. Aynı şey telefonda da oluyor mesela. Telefonu elinize alıyorsunuz. Mesela birinin bir mesajına bakmaya girdiniz ya da sosyal medyaya bir şeye bakmaya girdiniz. Benim özellikle işim sosyal medyada olduğu için bazen birilerinin mesajlarını kontrol etmem gerekiyor ya da geri dönüp eski bir şey okumam gerekiyor ya da bir şey kontrol etmem gerekiyor. Orada kendinizi kontrol etmezseniz kaybolmak çok kolay. Bunu hemen de ya ben işte Hastaymışım, ilaç kullanacakmışım diye düşünmemek lazım. Biraz kontrol sizin de elinizde çünkü. Bilinçli kararlar vermeye çalışın. Gün içinde tuvalete girdiğinizde bile bilinçli olun ya. O anı yaşayın. Tuvalete girdiniz, sifonu çektiniz. Ben mesela bir ara o kadar kötü bir durumdaydım ki sifon çektim mi diye gidip kontrol etmek zorunda kalıyordum. Çünkü emin olamıyordum. Ve bu bir hastalık falan değil aslında. Tamamen bizim kendi elimizle düzeltebileceğimiz bir şey. Kendinize tanı koymayın. Bir de böyle şeyler olunca şunu da düşünüyorum. Kendinizi bir şeye inandırıyorsunuz ve artık düzelemeyecek gibi işaretliyorsunuz onu kafanıza. Tamam, ben böyleyim. Ben şu hastalığa sahibim. Ben şöyle biriyim. Ya da ben işte hep geç kalırım her yere. Kendinize bunu kondurduğunuz anda kendinizi olmayan bir sendromun içine sokuyorsunuz ve daha büyük bir problem haline getiriyorsunuz onu. Bence bu kadar kişinin ADHD olması çok mümkün değil yani. Psikolog değilim, psikiyatrist değilim. Ama bu kadar kişinin aynı şeyden şikayet etmesi ve hepsinin kendisine aynı tanıyı koyması bana normal gelmiyor. En basitinden hiçbir şey yapamıyor musun? Bildirim geldiğinde telefonun bir anda aydınlanıyorsa ya o özelliği kapat, kapatamıyorsan da telefonu ters çevir, öyle tut. Ben bu şekilde gerçekten minik minik, gerçekten çok küçük seçimler yaparak, çok küçük kararlar vererek bilinçli olmayı, anda kalmayı öğrendim. Sosyal medya benim işimin bir parçası. Ben sosyal medyayı tamamen bırakıyorum gibi bir şey söyleyemem. Ama sosyal medyada geçirdiğim vakti bilinçli bir şekilde geçirmem gerek. Bunun farkındayım. Ve sizin için de öyle bu arada. Yani sosyal medya artık gerçekten hayatımızın bir parçası, sosyalliğimizin bir parçası. Sosyal medyada olmadığımızda bir şeyleri kaçırıyoruz. Bunun çözümü sosyal medyayı tamamen bırakıp gitmek mi? Hayır. Sosyal medyada oluşunuzu kontrol edebilirsiniz. Çünkü güç bizde. Gerçekten kimse kafamıza silah dayayıp bize zorla bir şey izletmiyor. Biz seçiyoruz onu. Bunu düşünün. Ve kurban rolüne sakın girmeyin. Gerçekten o kadar meyilliyiz ki kurban rolüne girmeye. Aman işte sosyal medya platformları da böyle. Aman işte şunlar da böyle. Sen tek başına dünyanın düzenini değiştiremeyeceğine göre kendini kontrol etmen lazım. Sen kendi içinde neyi iyileştirebilirsin, neyi düzeltebilirsin. Hiçbir kontrolüm yok, bağımlıyım ama işte ben zamanımı yönetemem. Kendinize böyle yakıştırmalar yapmayın. Bu düşünceleri kendiniz için normalleştirmeyin. Ben beynimi çok seviyorum. Siz de kendi beyninizi sevin ve kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda odağınız biraz daha artmış versiyonunuzla görüşmek üzere.